Merhaba arkadaşlar, bu sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars'ta e, bilmiyorum. Bu sefer yalnızım. E, oy, oyuna geçelim. Evet arkadaşlar, haberlerde yine bir şey var. Bir dakika. Nani nani nani. Ben nani istemiyorum. Seviye... Hmm. Ben Edgar, Edgar maxlamak istiyorum. Max max. Maxlamak istiyorum Edgar'ı. Ama olmuyor. Bir dakika şimdi. Let's go. Evet arkadaşlar, girdik oyuna. Let's go Yui. Arkadaşlar, kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ya e, ben böyle değişik değişik eğlenceli videolar çekeceğim artık. Brawl Stars videolarını hmm, pek izlenmiyor yani. Ee, şey o yüzden şey yapacağım. Farklı eğlenceli videolar çekmeye başlayacağım. Mesela annem babama kayboldum şakası gibi. Yani. Ee, tamam bu kadar yani. Hmm, maç şimdi gel lan Jackie. Gel lan Jackie. Oğlum ya internet çekmiyor. İn ağlıyorum, ağlıyorum. Kardeşim adını yine Sosijopi. Yine Sosijopi. Yine Sosijopi'miş demiş miş miş. Ne sosi... Ya Poco lütfen, Poco lütfen, Poco. Sakinleş Poco. Sakinleş Poco, sakinleş. Poco sakinleş. Poco sakinleş, Poco. Sakinleş Poco. Sakinleş. Ya oğlum ya beleşçi. Şimdi beleşçileri sevmem oğlum. Beleşçileri sevmem. Ultime falan hep hepimizi öldürecek. Oğlum nasıl öldü? Oo evet. Güzel güzel. Kaç abi kaç. Onlara karşı şansın yok senin. İmkansız da bir şu anda.
Oğlum ne yapıyorsun ya? Ben izliyordum sessizce. Videoda olduğumu unutmuşum. Bir Brawl Stars açılmıyor. Açılmıyor. Kupa yolu da. Evet arkadaşlar, şimdi bir dakika. Dur, ben size hemen bir tane size hemen bir tane bir bir şey yapayım. Adı nedir? Harita oluşturayım. Ee, hesaplaşma olsun, bu olsun. İşte gadu gadu olsun, gadu gadu olsun. Ero oluştur. Bakın arkadaşlar, şimdi ortayı tamamen kutuyla kaplayacağım. Göreceksiniz zaten. Dur bir dakika. Bir dakika. Sil demedim. He. Ya. Evet arkadaşlar, şimdi e, girdik. E, biraz önce mikrofonu kapatmak zorunda kaldım. Pardon. E, bu kutuyu böyle yerleştirdik. Şimdi ben e, şunu şunu şöyle, dur bir dakika. Sil. Buraya bir dakika, buraya değil. Heh. Şuraya doğru. Bunu şuraya şöyle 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 şöyle. Şunu böyle böyle böyle. Evet, böyle yaptım. Bir de e, oyuncuların başlama noktası neyse onda on zaten. Bir şuradan bir şuraya. Burada e, sonra şu çalılıklardan bir sürü şöyle olsun. Duvar. Evet şöyle. Evet çalılık. Hı hı. Şimdi havuz.
Ya da film. Bir dakika. Geri al, geri al, geri al, geri al. Heh. Şuraya çalılık. Ve havuz. Minik. Evet, şuralara. Bir dakika. Geri al diyelim o zaman. Tamam. Böyle o zaman geri al. Şöyle olsun. Aynen. Böyle olsun. Evet. Şimdi buralara da bir şeyler. Duvar. Geri al, geri al. Evet. Bu kadar olsun mu ya? Bir dakika. Yalnız. Tamam. Şuralara da azıcık kutu falan koyayım. Kaydet. Tek su blok olmaz. Kaydedildi. Şimdi çıktı. Top. Ya da şimdi kendi haritama gir. Bu harita bir dakika. Dostluk maçı. Özür dilerim arkadaşlar. Yanlışlıkla oldu. Ee, dostluk maçı. Ee, bir dakika. Kendi yaptığım yok mu? Heh. Ee, bir dakika. Oyna dedim. Evet arkadaşlar, girdik. Ee, kendi haritamı oynayayım bakalım nasıl olmuş. Botlar, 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 bot. Botlar, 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 darbe. Dur bot. Süper saldırımı doldurayım bir lütfen. Sadece süper saldırım. Bak bak bak. Bak bak. Oğlum lan ne yaptım ben? Kendi... Oha. Kendi şeyimde yenildim. Manyağım ben. Vallahi manyağım ya. O nasıl bir şey bu ya?
Arkadaşlar pardon. Yine. Evet, kardeşim de geldi. Oynuyorum şu anda. Ee, şu onu Tara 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 hesaplaşmaya kaldık. Hmm. Hadi gel sana karşı ultimi kullan. Ay. Aksesuarımı kullanayım, gel. Gel Tara. Of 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 of. Ya oğlum kaçmak için kullansaydım.
Harbiden niye kullanmadın?
Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Ee, e, video like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.